Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ortaklaşa işlere, ortaklaşa kararlara karşı temkinli ve tedbirli olmaya özen göster. Şimdi Merkür zaten ay boyunca gerilediği için ve karşıt burcunda bu gerileme gerçekleştiği için seni uyarıyor. Öfkeyle oturup zararla kalkma. Ani ve yeni kararlar alma. Ne yeni bir bitişe kalkış, ne de yeni bir başlangıca kalkış. Mümkün olduğunca sakin, sinirsiz, gerilimsiz olmaya özen göster. Bir de sen yükselen ikizler, güneş ikizler çok meraklısın. Başkalarının hayatında ne olup bittiğiyle ay boyunca oralı olma. Mümkün olduğunca kendi hayatına yönel. Kendin için nasıl bir hayat planlıyorsun? Şöyle bir kenara geçip ne yaptın bugüne kadar kendin için? Bir düşünsene. Kendi başına bir kahve içtin mi? Kendi ruhuna bir yatırım yaptın mı bir ikizler olarak? Hep başkalarıyla ilgilenmekten ne kadar kendini ihmal ettin? Ay boyunca kendinle ilgilenirsen, Kasım'ı sakin geçirirsen Aralık'ta şahane bir ay yaşayabilirsin.
Ay yaşadınız ikizler. <laughs> Yüzünüz gülüyor.